Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Niye böyle lay lay liyorum? Merhabalar Neslihan Şirin Hayat. Evet, sizlere de muhakkak ki bir video çekmeden olmazdı. Gidiyorum artık, sizlerden de bir helallik alayım dedim. Daha doğrusu bir konuşmadan da üç dört gün hiçbir habersiz kalmak, sizi habersiz bırakmak istemedim. Çok heyecanlıyım çünkü gerçekten biliyorsunuz tüp mide ameliyatı olacağım. Genelde bu takipçilerimiz Neslihan Şirin diğer kanalı da takip ediyorlar ama yine de ben sizlere söylemek istedim. Çünkü bazen sadece kahve dinliyorum, izliyorum diyenler olabiliyor. Şimdi bu tüp mide ameliyatı bavul hazırladık Neslihan Şirin'de. Çok güzel bilgilerle birlikte, duygusal anlarla birlikte ve burada da höngürdememek için zor durduğum bir an <laughs> birlikte. Çünkü çok heyecanlıyım. Ee, sizlere güzel bir video çektim. Orada da izleyebilirsiniz. Artık yeni bir hayat başlıyor. Gerçekten çok zor bunun kararını vermiş olmak. E, tahlilleri yaptırırken ya da işte doktorlara giderken hiç bu kadar hüzünlü olacağını düşünmemiştim. E, sanki bir şeyleri kaybediyor gibiyim. Zaten ben de çok rejimler yaptım. O kayıp korkusu, ya hani yoklukta büyüme ve kayıp korkusundan dolayı ağlamayacağım. Kiloları kaybetme bile bende korku olduğu için tutuyorum, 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 sıkı sıkı tutuyorum. iki kilo versem yine alıyorum. Bu çok psikolojik bir şey. Ve safra kesem gidiyor, midemin yarısı gidiyor. Tabii ki bir organ da gittiği için mi bilmiyorum. Yani bir de kilolar da gidiyor, veda elveda. Hiçbir zaman artık öyle bir buçuk bir arada İskenderler yiyemeyeceğim. <laughs> Ağladığım şeye bakar mısın? <laughs> Hiçbir zaman bir İskender yiyemeyeceğim bir buçuk ya da işte hiçbir zaman böyle <laughs> bir waffle'ı gömemeyeceğim falan filan olacağım yani. Onun için size böyle veda etmek istedim bu halimle. Öncesi sonrasında <laughs> yine görürsünüz. Çok lafı uzatmak istemiyorum. Ee, Ben WhatsApp numarasına cevap veremezsem ilk iki üç gün lütfen çok ısrarcı olarak hani cevap beklemeyin. Şu anda siz yazın, hemen hepsine cevap verilecektir ama e, tabii ki ben okumadan şimdi asistanım da cevap veremez. E, ya da işte yeğenime bırakacağım genelde telefonumu, o da cevap veremez. Onun için biraz sabırlı olun, olur mu? Hani hemen, çünkü bazısı diyor ki işte biz yazdık niye cevap vermiyorsunuz falan diyorsunuz böyle. Zaten şurada hüzünlü bir anlar yaşamaya çalışıyorum. <laughs> Kilolarım gidiyor diye ağlıyorum. Var mı acaba böyle yapan biri? E varmış bu da dünyada. Ama bakın Hermes'imiz yanımızda. Lavantalarımız çok güzel kokuyor. Güç versin filimiz. Bugün sizin karşınıza tarot kartlarıyla çıkmadım. Bavulum da hazır. Bakın burada bavulu da yaptık ama diğer kanalda onu yükledim. Ee, ve artık sıfırdan bambaşka bir yeniden bir doğuş gibi olacak. Karşınıza öyle çıkacağım. Ama inanın ki bunu sağlık için yapıyorum. İşte tansiyondur, tiroid bezidir, işte şudur budur bir sürü. Safra kesesi zaten bu ameliyatı olmasam da safra kesesi alınacak vaziyetteydi. Sizleri habersiz bırakmayacağım. Neslihan Şirin Instagram hesabımda takipte kalın. Çünkü ben oradayım. Orada böyle çekip çekip atacağım. Hatta kanala da atarım kısa kısa telefondan çektiğim böyle. Artık ne halde olacağım hiçbir şey bilmediğim için hiçbir şey bilmiyorum. Ama an be an sizinle her şeyi paylaşacağım. Hatta sonrasında yine böyle bir vlog gelecek. Bavuluma neler koydum Neslihan Şirin kanalında var. Sizleri seviyorum. Hakkınızı helal edin yine de yine de. Ben ağlamaya devam ediyorum. Hoşça kalın.